Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Ferdi Yıldırım. Evet arkadaşlar, bu seferki videomuzun konusu COVID-19 testi nasıl yapılır onu göstereceğiz hep birlikte. Arkadaşlar şu gördüğünüz Maxsure firmasının üretmiş olduğu testtir. Paketin içinde arkadaşlar şöyle gebelik testine benzer bir test çubuğu çıkıyor. Şöyle göstereyim. Onun yanında şöyle bir solüsyon çıkıyor. Şöyle bir parmağı delmek için iğnemiz var. Şöyle de bir tüpümüz var kanı emmek için. Şöyle bir tane de gaz bezimiz var. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Önce bir tarif edeyim, ondan sonra yapalım. Arkadaşlar parmağı deldikten sonra şu S yazan yere bir damla kanı damlatıyorsunuz. Ondan sonra bu solüsyondan iki damla damlattıktan sonra 15 dakika beklemeniz gerekiyor. 15 dakika sonra testiniz sadece C yanarsa bu hastalık yok demek. C ve G yanarsa daha önce bir COVID olduğunuz, geçirdiğiniz anlamına geliyor. C, M yanarsa arkadaşlar şu an pozitif olduğunuz anlamına geliyor. Ama şu üçü birden yanarsa C, G, M geçmişte geçirmiş olduğunuz ve şu anda COVID olduğunuz anlamına geliyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir deleceğimiz parmağı silmemiz gerekiyor. Şöyle bir güzel sildikten sonra şu iğneyle arkadaşlar deliyoruz. Tüpümüzle şöyle bir damla olsa yetiyor zaten. Şöyle arkadaşlar kanı aldığımız zaman şöyle bir damla damlatmamız gerekiyor. Ben ilk defa yaptığım için şöyle direkt ben parmağımdan damlatacağım çünkü onu yapamadım. Evet arkadaşlar, böyle bir damla damlattıktan sonra bu solüsyondan da iki damla damlatmanız gerekiyor. Ondan sonra 15 dakika sonra testimizin sonucu çıkacaktır. 15 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, testimiz sonuç verdi. 15 dakika geçti aradan. Şöyle gördüğünüz gibi sadece C yandı. Yani bu zamana kadar hiç Covid olmadığım anlamına geliyor. Ben her ihtimale karşı bir test daha yaptım. Şunu da şöyle bir göstereyim arkadaşlar. O da şu anda C yanıyor. Yani bu zamana kadar hiç Covid olmadığım anlamına geliyor.